Rüzgar. Bir sağanaktan arta kaldık coşkusu dinerken damlaların. Kimsesiz çocuklardık yıkıntılarda. Öfkeyle sızlarken dizlerimiz, ateşlerle büyüttük geceyi. Doğrulduk güneşe değen ovalara. Suyun çekilişi damarlarımızda, damarlarımızda kıvılcımı şiirin. Bulutların parlattığı yamaçlardan uçurumlara bıraktık bedenimizi. Üstümüzde pürüzsüz bir gökyüzü, altımızda anlamsız bir zaman. Acımadan suçladık kendimizi, sustuk ve öfkemizi bastırdık. Yenilgiler ezdi yüzümüzü. Oysa zaman hep şimdi. Hesap soramayınca tarihten suçladığımızı yaşattı hayat. Önce cümleler kirlendi, sonra toprak, sonra vicdan. Bir sebep aradık bozguna. Evet, rüzgardı bizi aldatan, rüzgardı umutsuzluğu yayan. Oysa denizden pişmanlıklar esiyordu, unutulmuş kavgaları geçip.